Merhaba arkadaşlar. Bugün ön frenin hidrolik yağını değiştireceğim. Yağı değiştirmek için şuraya bir hortum geçireceğim. Şuraya. Daha sonra da buradan yağ süzeceğim. Ve boşluk içine hava girmesini engelleyip aynı anda yukarıdan yağı boşaltıp aynı anda buradan geri çekeceğim. Daha sonra içindeki pis yağ temizlenince burayı sıkacağım. Yukarıda boşalan yere tekrar yağımı ekleyeceğim. Yağım da bu. Ondan sonra işlemi sonlandıracağım. Burayı kapatacağım. Yukarıda kapatacağım. Böylece işlem bitmiş olacak. Şimdi şurayı açıyoruz önce. Daha sonra şimdi arkadaşlar ben şunu açtım. Daha sonra yağ aktı. Buraya doğru şuraya kadar akıttım. Ondan sonra geri sıktım burayı. Şimdi yukarıdaki tıpayı açacağım. Şu dandik, daha doğrusu küçük olduğu için olmadı. Ucunu ben elimle tutuyorum böyle. Siz alırsanız bunun bir boy kalınlığını alın. Şimdi yukarıdaki tıpayı açacağım. Daha doğrusu hazneyi açacağım. Bu arada ben bunun değişmesi gerektiğini nasıl fark ettim? Şu içeride gördüğünüz kısmı simsiyahtı. İçindeki yağ simsiyahtı. Ben bunu önce bir açtım. İçindeki yağı temizledim. Ondan sonra başka bir hidrolik yağ, yeni hidrolik yağ ekledim. Yalnız bu işlemin yanlış olduğunu öğrendim. Aşağıyı açıp orayı önce bir boşaltıp temizleyip ondan sonra buradan üstten ekleme yapmak gerekiyormuş. Temiz yağımız gelene kadar aşağıya akıtmamız gerekiyormuş. Şimdi bu şekilde burayı açıyoruz. Kapağını kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi tıpası var. Bunu da kaldırıyoruz. Evet, şimdi bunun üstüne biraz ekleme yapacağım. Daha sonra aşağıyı tekrar açacağım. Ve buradaki yağ aşağıda görünene kadar orayı boşaltacağım. Şimdi tekrar burayı açıyorum. Bakın yağ yavaş yavaş akmaya başladı.
Şu anda ilk akan yağa göre ilk akan yağ sarıydı. Şimdi farklı renkte, beyaz renkte akıyor yağımız. Şimdi sıkıyorum. Başka işim kalmadı. Buradaki yağım yine biraz azaldı. Buraya biraz daha yağ döküp burayı tekrar kapatacağım. İşlemimiz bu kadar. Şimdi burada önemli olan nokta şu tıpayı temiz bir yere bırakacaksınız arkadaşlar. Tıpanın kirlenmemesi lazım. Daha sonra motora böyle yağın dökülmemesi için altına bir bez serebilirsiniz. Üçüncü olarak da motor, daha doğrusu bizim gidonlarımız böyle biraz eğik olduğu için motoru rampa aşağı bırakıp bu işlemi yaparsanız daha sağlıklı tamamlamış olursunuz. Benden bu kadar.